Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, merhameti ve affı hepimizin üzerine olsun. Hayat yolculuğunda ruhunu arayan, kalbinin sesini duymak isteyen ve Hakk'ın kelamına gönül veren tüm kıymetli dostlar, bugün sizlerle gönül iklimimizin o kutlu sakinlerinden, hikmeti yüzyılları aşan bir bilge olan Behlül Dânâ'nın şöyle bir menkıbesini paylaşacağız. Bu menkıbe, bir gencin içine düştüğü derin bunalımdan çıkışının ve hakikate uzanan yolculuğunun hikayesidir. Rivayet olunur ki bir zamanlar ilimle dolu ama gönlü bomboş bir genç varmış. Adına Yusuf derlermiş. Yusuf, medreselerde okumuş, nice kitaplar ezberlemiş, zihni bilgiyle dopdoluymuş. Lakin ne okuduğu kitaplar gönlündeki hicranı dindirebiliyor, ne de öğrendiği ilimler içindeki boşluğu doldurabiliyormuş. Zihninde bin bir soru, kalbinde ise tarifi mümkün olmayan bir ağırlık varmış. Bu ağırlıktan kurtulmak, huzura kavuşmak umuduyla yollara düşmüş. Nihayet bir gün Behlül Dânâ'nın sade kulübesinin önünde bulmuş kendini. Behlül derviş, kulübesinin önünde bir çınar ağacının gölgesinde oturmuş, elindeki bir gülü seyrediyormuş. Gül, onun avucunda adeta bir alemi anlatırcasına duruyormuş. Yusuf yorgunluk ve heyecanla bütün hikayesini, içindeki sıkıntıyı, anlam arayışını bir solukta anlatmış. "Ey derviş," demiş sesi titreyerek, "çok şey biliyorum ama bir şey bilmiyorum gibi. Kalbimde bir sıkıntı, zihnimde bir karmaşa var. Hangi yoldan gideceğimi, kime kulak vereceğimi bilemiyorum. Bana bir işaret ver, bir yol göster." Behlül Dânâ, gencin halini bir süzmüş, gözlerindeki endişe bulutlarını, yüzündeki bitkinlik halini görmüş, sonra yavaşça yerinden kalkmış ve "Gel evlat," demiş, sesi rüzgarın hışırtısı kadar yumuşak, "seninle bir yere gidelim." Onu alıp şehrin kenarındaki ıssız bir kuyunun başına götürmüş. Kuyu derin ve karanlıkmış. İçinden toprağın serin nefesi geliyormuş. Behlül gence bir kova ve uzun bir ip uzatmış. "Şu kovayı," demiş, "kuyudan doldur da getir." Yusuf hiç tereddüt etmeden kovayı kuyuya sarkıtmış. Kova karanlığın içinde kaybolmuş, sonra dibe vurup suya dalmış. İpi yukarı çekmeye başladığında kovanın ağırlaştığını hissetmiş. Suyla doldukça ipin ağırlığı artmış, elleri yanmaya başlamış. Zorlanarak, alnı ter içinde kalarak kovayı çıkarmış. Kovanın ağzına kadar dolu olduğunu görünce içinden işte dervişe kuyunun en güzel suyundan getirdim diye geçirmiş. Fakat kovayı kaldırıp taşımaya çalıştığında ağırlıkla sendelemiş. O zaman bir miktar suyu dökmüş, kalanı da Behlül dervişe getirmiş. İşte demiş, nefesi hala hızlı, kuyudan su getirdim.
Behlül Dânâ kovaya şöyle bir bakmış, içindeki suyun yarıya yakın boş olduğunu görmüş. Peki demiş, sesinde ne kızgınlık ne de tasvip varmış, şimdi aynı kovayı aynı kuyudan bir daha çıkar. Yusuf bu sefer daha güçlükle çıkardığı kovayı bu sefer tamamen boşaltmış. Boş kovayı dervişe uzatmış. Behlül Dânâ sadece bir daha demiş. Yusuf şaşkınlık içinde aynı işlemi tekrarlamış. Kuyuya indiriyor, zorla çıkarıyor, tamamen boşaltıyor. Bir daha demiş Behlül Dânâ. Yüzünde aynı sakin ifade. Yusuf bir daha, bir daha. Her seferinde kovayı kuyuya indirip, zorla çıkarıp tamamen boşaltıyormuş. Bedeni yorgunluktan titrer, nefesi kesilir, alnından süzülen terler toprağı ıslatır hale gelmiş. Kasları ağrıyor, elleri nasır bağlıyormuş. Dayanamayıp, "Ey derviş" demiş, sesi bu sefer isyanla karışık bir yalvarışla. "Anlamıyorum, bu kovayı defalarca kuyuya indirip boş çıkarıyorum. Bu bana ne öğretecek? Bu benim içimdeki sıkıntıyı, zihnimdeki karmaşayı nasıl giderecek? Lütfen bana anlayacağım bir lisanla söyle." Behlül Dânâ o zaman gence dönmüş, gözleri geceye inmiş iki yıldız gibi ışıldıyormuş. Yüzündeki ifade derin bir şefkat ve sarsılmaz bir sükunetle dolmuş. "Evlat" demiş, "şu önünde duran boş kovaya bir bak. Onu kuyuya ilk indirdiğinde ağzına kadar doluydu. Kuyunun bütün bereketi, bütün serinliği onun içindeydi. Ama sen onu taşıyabileceğin kadarını almak yerine tamamını, hatta fazlasını almaya çalıştın. Taşıyamayacağın yükü yüklendin. Sonra o ağır yükü taşıyamadığını görünce bu sefer de tamamen boşalttın. Şimdi ise defalarca bomboş bir kovayı çıkarıp duruyorsun. İşte senin derdin de bu." Yusuf şaşkınlıkla dervişe baka kalmış. Kalbi hızla çarpıyormuş. Behlül Dânâ sözlerine devam etmiş. Her kelimesi Yusuf'un yüreğine bir damla serin su gibi iniyormuş. "Senin zihnin de bu kuyu gibi, evlat. İçinde ilim, marifet, hikmet suları var. Fakat sen o kuyudan aldığın her bilgiyi, her duyumu, her düşünceyi kaldıramayacağın bir yük haline getiriyorsun. Ya hepsini birden sırtında taşıyamayacağın bir dağ gibi yükleneceksin ya da hepsinden vazgeçip bomboş, kupkuru bir kova gibi olacaksın. İkisi de seni yordu, ikisi de seni bitkin düşürdü. İkisi de seni hakikate ulaştırmadı. Oysa ne yapmalıydın?" Behlül Dânâ sessizliğin içine bu kadim soruyu bırakmış. Yusuf'un gözlerindeki şaşkınlığın yavaş yavaş bir anlayışa dönüştüğünü görünce yumuşak bir sesle cevabını vermiş. "Kovayı taşıyabileceğin kadar doldurmalıydın. Kuyu orada duruyor. Sen her ihtiyaç duyduğunda, her susadığında gidip yine su alabilirsin. İlim de böyledir, amel de böyledir, dünyalık da böyledir.
Taşıyabileceğin kadarına talip ol. Yükün seni yolda bırakmasın, boşluğun da seni yoldan çıkarmasın. İşte mizan budur, işte denge budur. İşte Rabbinin amellerinizi israf etmeyin, Allah israf edenleri sevmez buyruğunun hikmeti budur. Kalbin diye devam etmiş Behlül Dânâ, sözleri artık sadece Yusuf'un kulağına değil, ruhuna hitap ediyormuş, bir kap gibidir. Ona kapasitesinden fazlasını yüklersen, ya taşar da kıymetli olan her neyse heba olur, ya da çatlar da kırılır, bir daha su tutamaz hale gelir. Onu tamamen boş bırakırsan, kuru ve kupkuru kalır, hiçbir hayra yaramaz, hiçbir cana can katamaz. Onu rahmetiyle dolduran Hakk'ın lütfuyla, kıvamınca, dengince, bir bardak su gibi aziz bil, kanaatle taşı. O zaman ne yorgun düşersin, ne de mahrum kalırsın. İşte o zaman hem yol alırsın, hem de yolculuğun zevkini çıkarırsın. Yusuf o zaman kuyunun başında kovanın ağırlığını değil, dervişin sözlerinin hafifliğini hissetmiş. Anlamış ki asıl yük neyin tamamını almak, ne de tamamen boş kalmak değilmiş. Asıl yük, kendi nefsinin ya hep ya hiç tuzağına düşmesi, kendi eliyle kendi boynuna taktığı prangaymış. Zihnindeki bütün bilgiler kalbine inmez, amele dönüşmezse sadece bir yükten ibaret kalırmış. O gün orada, kuyunun başında, sadece suyun değil, hikmetin de kıvamını öğrenmiş ve kalbine taşıyabileceği kadar bir muhabbet, bir şükür, bir sabır dolarak o ıssız kuyunun başından, içi huzurla dolu, yüzünde ise o güne kadar görülmemiş bir sükunetle ayrılmış. Aziz kardeşlerim, işte Behlül Dânâ'nın bu eşsiz menkıbesi bizlere şunu fısıldıyor. Hayat bir kuyudan su çekmek gibidir. Ne tam dolu bir kovanın ağırlığı altında ezilmek, ne de bomboş bir kovanın anlamsızlığında kaybolmak. Önemli olan kendi kudretimize, kendi istidadımıza uygun olanı kanaatle ve şükürle taşıyabilmektir. Rabbimiz bize taşıyamayacağımız yükü yüklemez. O halde biz de nefsimize taşıyamayacağı yükleri yüklemekten, onu ya israfın ya da mahrumiyetin karanlığına düşürmekten sakınalım. Kıssadan hissemiz budur. Vesselam.